Dünyanın en değerli otomobil koleksiyonlarından biri şu anda bir ormanda çürümekte ve bu otomobil koleksiyonunun değeri tam beş milyar dolar. Peki bu gizemli otomobil koleksiyonu kimin? Bu adam nasıl bu kadar zengin oldu ve neden beş milyar dolarlık otomobillerin çürümesine izin veriyor? Gelin şimdi size Brunei Sultanı'nın hikayesini anlatayım. Bir tane egzotik süper otomobile sahip olmak bile oldukça maliyetli bir iş. Çünkü sadece parasını ödeyip arabayı almakla iş bitmiyor. Aracın etiket fiyatı sadece bir başlangıç. Satın almanın ardından çılgın bakım maliyetleri geliyor. Frenler ve lastikler gibi temel parçalar yeni bir orta segment otomobil fiyatından çok daha fazlasına mal olabiliyor. Ayrıca böyle bir araç aldığınızda haliyle diğer süper araba sahiplerine uyum sağlamak için sürekli olarak pahalı yaşam tarzlarına ayak uydurmak zorundasınız. Ama yüz sekiz adet Bentley Continental, yetmiş adet Ferrari dört yüz elli altı G T, yirmi sekiz adet Aston Martin Virage satın almak ve bakımını yapmak ne kadar pahalı olur? Gelin siz düşünün. Böyle bir şey yapmak kesinlikle aşırı derecede zengin olmayı, hatta bir sultan, bir prens, bir padişah olmanızı falan gerektirir. İşte karşınızda Brunei'nin yirmi dokuzuncu sultanı Hassanal Bolkiah. Brunei'yi hiç duymamış olabilirsiniz ve bu gayet normal. Çünkü Brunei Güneydoğu Asya'da Türkiye'deki Bilecik'ten birazcık büyük bir ülke. Ancak Brunei'nin küçük boyutu zengin petrol ve doğalgaz rezervlerine sahip olmasını engellememiş. Ülke dünyanın en verimli petrol ve doğalgaz rezervlerinden bazılarına sahip ve o kadar küçük ki bu zenginliğin çoğu doğrudan kraliyet ailesine ve sultanlara akıyor. Ya kısacası zengin yine zengin ama fakir yine fak fakir. Neyse. Brunei bin dokuz yüz seksen dörtte Britanya'dan bağımsızlığını kazandıktan sonra iktidarı da değişti ve ülkenin gaz rezervlerinin hakları da böylece Brunei'ye geçmiş oldu. Ülke bağımsızlığını aldıktan sonraki üç yıl içerisinde Sultan kırk milyar dolarlık bir servetle ülkenin en zengin adamı oldu ve dünyadaysa ilk yirmiye girdi. Paraya size <laughs> bakın yani. Yani burayı kesinlikle anlatmam gerek ki bu adamın nasıl biri olduğunu anlayın. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Sultan Hassanal oldukça zevk düşkünü biri. Adam zamanında kendini tanrıçalarla cinsel ilişki yaşarken gösteren heykeller yaptırmış. Hatta yetmemiş, kendine devasa bir yat almış ve yatın adını da Tits koymuş. Yani meme koymuş yatın adını. Yani nasıl bir manyak siz anladınız kısaca. Baya böyle sapkın bir adam. Ama Sultan'ın daha genç ve daha çapkın kardeşi Jeffrey abisinden daha da manyak bir karakter. Abisinin servetini nasıl harcadığı konusunda büyük bir üne sahip. Prens Jeffrey, namı değer Playboy Prens, saray için istediği her şeyi satın alma konusunda serbestti.
Ve saray için istediği her şeyi kesinlikle satın aldı. Aldıkları arasında yetmiş milyon dolarlık bir Renoir tablosu, milyonlarca dolar değerinde yatlar, jetler, sanat eserleri ve organize ettiği görkemli partiler ve etkinlikler. Hatta bunlar yetmezmiş gibi Sultan'ın ellinci doğum gününü kutlamak için Michael Jackson'ı getirmek ve konser için on yedi milyon dolarlık bir stadyum inşa etmek de bunların arasında. Hatta bu deli, yani Prens Jeffrey altın kaplama bir jacuzziye dahi sahipmiş. Yani çünkü neden olmasın yani. O kadar param var. Ya bırak da altın kaplama jacuzzi'de yatayım yani. Ancak tüm bunlar Jeffrey ve Hassanal'ın arabalar için harcadıkları çılgın miktarlardaki paranın yanında bir hiç kalıyor. Kardeşlerin yaptığı Rolls Royce alımları doksanlarda satılan tüm Rolls Royce'ların yarısını oluşturuyordu. Rolls Royce ve Bentley gibi sadece klasik lüks arabalar değil, aynı zamanda nadir bulunan arabaları da topladılar. Mesela Le Mans tarzı arabaların en iyilerinden biri olan Mercedes C L K G T R'ı aldılar. Bu arabadan sadece yirmi altı tane üretildi ve yirmi tanesi hardtop, altı tanesi ise açılır tavandı. Sultansa bu arabaların her ikisinden de birer tane satın aldı. Ya böyle var ya, yemin ediyorum anlatırken çıldıracağım ya. Yazarken zaten çıldırdım, anlatırken ayrı çıldırıyorum şu an. Hatta McLaren zamanında özel üretim beş adet F bir Le Mans yaptı ve Sultan bu arabalardan üçünü satın aldı. Ayrıca beş adet de Bugatti E B yüz on sahibiydi. Tabi Prens Jeffrey'e sorarsanız ona göre bu arabaların beşini de kesinlikle alması gerekiyordu. Adamımız arabalardan o kadar iyi anlıyordu ki E B yüz onlardan birini çok özel bir tasarım yaparak şu şekilde boyadı. Yani bunu böyle boyamış. <laughs> Yorum yapmıyorum ya. Vallahi devam edelim. Zamanla Brunei kardeşler yaklaşık iki yüz Ferrari, dört yüz Bentley ve iki yüzden fazla B M W sahibi oldu. Ancak favori araba markaları kesinlikle Rolls Royce olmalıydı. Çünkü altı yüzden fazla Rolls Royce'a daha sonra sahip oldular. Yani şimdi şöyle düşünün, her gün bir tane Rolls Royce sürseler arabaları tekrar sürmeden önce üzerinden iki yıl falan geçmesi gerekiyor. Yani tam matematik yapmadım ama hani yapan varsa şuraya yorumlara yazabilir. Ama eğer tabii bunlar da yetmediyse tabii ki bu manyakların daha da fazla mevzuları var. O zaman devam edelim. Bence en etkileyici olan şey kardeşlerin kendilerine özel olarak yaptırdıkları tek bir eşi daha olmayan otomobiller. Burada da devreye Prens Abdül Hakim giriyor. Hakim arabalarla sonradan ilgilenmeye başlasa da öyle bir başlıyor ki işte şimdi ondan bahsedeceğiz. Bu herif daha manyak. Yani daha doğrusu herif de değil, ufak bir velet yani. Sultan ve ailesi o kadar zengindi ki mevcut olmayan arabaları bile baştan yaptırabiliyorlardı. Yani mesela hayatınızda hiç Bentley Dominator diye bir araba duydunuz mu? Ya ben duymadım. İlk defa burada araştırırken duydum. Muhtemelen siz de duymadınız.
Bu araba bir tür Bentley'nin station wagonu. Bentayga'nın öncüsü gibi ama biraz daha kısa bir araç. Araç özel ve gizli bir proje arabası olduğu için hakkında maalesef ki çok şey bilinmiyor ama bu arabanın altı tanesinin satın alındığı ve her birinin dört nokta altı milyon dolara mal olduğu biliniyor. Tamam, Rolls Royce ve Bentley gibi araçlar sınırsız kişiselleştirmeyle ün salmış araçlar ama kişiselleştirme konusunda katı kurallara sahip Ferrari gibi şirketler ne yapmış peki? Yani bu zengin adamların önünde sizce eğilmişler midir? Görünüşe göre evet. Görünüşe göre istenenlere Ferrari de boyun eğmiş. Hikayeye göre Prens Hakim normal Ferrari'ler sipariş etmekten bıkmış ve daha fazla özelleştirme istemiş. Yani bu veledin şey aman bu çocuğun ne kadar şımarık olduğunu şöyle anlatabilirim ki on sekiz yaşına girdiğinde adama bir milyar dolar nakit hediye vermişler. Yani bu çocuğa, şu çocuğa. Bak bir milyar dolar diyorum, bak bir milyon değil, bir milyar dolar. Abi bir milyar ya. O zaman, o zaman bir de. Neyse, her neyse. Konuya devam edelim. Prens Hakim bir süre sonra Ferrari'lerinde yarım otomatik bir şanzıman olmasını istedi. Tabii hemen herkes bu isteğini mümkün kılmak için elinden geleni yaptı. Ancak tek bir sorun vardı. Bu tür bir teknoloji doksanlı yıllarda henüz Ferrari'nin arabalarında yoktu. Çünkü o dönemler yarı otomatik şanzımanlar sadece yarış ve rally arabalarında bulunuyordu. Ve bu şanzıman bir yarış arabasından daha yumuşak sürülmesi gereken bir Ferrari için fazlasıyla sesli ve sarsıntılıydı. Hali hazırda kendileri için Ferrari F elli Bolide de dahil olmak üzere elli farklı tasarım yapan Pininfarina'dan yeni bir tasarım istediler. Bu arada unutmadan kendilerinde olan on bir adet Ferrari F kırkın dokuz tanesini de kendi kafalarına göre modifiye ettikleri söyleniyor. Yani ortada kesin bir bilgi yok ama adamlar işte dokuz tane F kırkı perişan etmişler. Uzun bir arge, sıkı ve yorucu bir çalışmanın ardından ortaya Prens için yapılmış Ferrari F X çıktı. Ferrari F X mühendislik açısından büyük bir başarıydı. Bu canavardan sadece üç tane üretildi ve Prens Hakim'e teslim edildi. Hakim çok memnun kalmıştı. Artık mutlu bir çocuktu. Nana nana. Bir koyacaksın tokadı. Ama tabii ki Prens için bu da yetmedi ve daha fazlasını istedi. Ferrari'ye giderek F X ve Testarossa ruhunu daha fazla güç ve incelikle birleştiren yeni bir özel seri araç talep etti. Ve kısa bir süre sonra Hakim için Ferrari F X G T O üretildi. Bu sadece bir araba değil, mühendisliğin bir başyapıtıydı. Karbon fiber monokok şasiye sahip dokuz yüz beygir gücünde çift turbo V on iki motoru ve son teknoloji aerodinamik tasarımıyla o dönem için Ferrari'nin en görkemli modeli oldu. Bu modelden sadece iki tane yapıldı ve her ikisi de Prens Hakim'in koleksiyonuna satıldı. O kadar çok araba almışlar ki bu arabaları saklamak için oldukça fazla katlı özel betondan garajlar yaptırmışlar. Tabii araba koleksiyonunun büyük bir kısmı gizli tutuluyor. Kısacası daha bilmediğimiz birçok arabaları olduğu kesin. Çünkü Ferrari F X ve Ferrari F X G T O gibi arabaları özel olarak yaptırdıklarını bilmemizin tek nedeni bu olaylardan yıllar sonra Ferrari'nin muhasebe kayıtlarında yer alan birkaç satır yazı.
Ancak doksanlı yılların sonlarına doğru kraliyet ailesi için garaj kapılarını açmaya zorlayacak bir şey oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Güneydoğu Asya büyük bir finansal kriz yaşadı ve petrol fiyatları düştü. Tahmin edebileceğiniz gibi bu Brunei ekonomisi için kötü bir haberdi. Çünkü ülke gelirinin büyük çoğunluğunu petrolden sağlıyordu. Ancak bu durum Prens Hakim ve Jeffrey'nin dünyanın sonu gelmiş gibi para harcamasını durduramadı. Jeffrey iddiaya göre bu durumda bile lüks harcamalar yapmaya devam etti ve hatta yedi milyon dolara mücevherlerle süslenmiş bir saat dahi aldı. iki bin iki yılına gelindiğinde ise Sultan birazcık zora düşmüştü ve bazı varlıklarını nakde çevirmesi gerekiyordu. Bu nedenle elden çıkarmak istediği bazı arabaları incelemesi için Ferrari komisyoncusu olan Michael Sheehan isimli bir adamı ülkesine davet etti. Michael on üç özel yapım Ferrari ve bir adet McLaren F bire inanılmaz derecede düşük bir fiyat verdi ve oraya gittiğinde gördüğü her şeyin fotoğrafını çekmeye başladı. Adeta çıldırmıştı. Çünkü hayatında ilk kez böylesine delice bir garaj, hatta garajlar görüyordu. Her garajın birbiriyle bağlantısı vardı. Biri bittiğinde başka bir kapıdan diğerine geçiyordunuz. Bir bina dokuz yüz on birlerden süper nadir olan dokuz yüz elli dokuzlara kadar Porsche'lerle doluydu. Başka bir binadaysa sadece siyah Mercedes S beş yüz sedanlar vardı. Bu durum sekiz farklı iki katlı olan garajlar boyunca böyle devam etti. Her biri yaklaşık iki yüz kırk arabayla doluydu. Ama en yürek parçalayıcı kısımsa böylesine lüks arabaların olduğu garajların bazılarında sıcaklık veya nem kontrolü olmamasıydı. Bu da haliyle arabaları kötü etkiliyordu. Aşırı nem ve sıcaklık bu süper nadir arabaları kelimenin tam anlamıyla adeta pişiriyordu. Boyaları dökülmüş, deri ve halıları küfle kaplanmış çok fazla araç vardı. Yani eğer bu arabaları hiç sürmüyorsanız ve sadece bir garajın köşesinde çürümeye bırakıyorsanız, ya bu, bu ultra nadir arabalara sahip olmanın ne anlamı kalıyor o zaman? Yani bu, bu mu yani koleksiyonculuk? Ya da bu, yani koleksiyon yapmak bu mu abi? Yani ve Michael bunların hepsini iki bin iki yılında Amerika'ya döndükten sonra anlattı. Yani bundan tam yirmi iki yıl önce. Bu arabaların büyük çoğunluğunun şu anda tamir edilemeyecek durumda olduğunu söylersek hiç de yanlış olmaz. Yani bazılarının kilometrelerinde sıfır kilometre yazdığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam abi. Kısacası ortada yatan çoğu araba hiç sürülmemiş, yapmaları gereken şeyi hiçbir zaman yapmamışlar. Bu da o arabaların şu anda bir cehennemde hapis oldukları anlamına geliyor. Mercedes C L K G T R, Lamborghini Urraco, Jaguar X J iki yüz yirmi, Koenigsegg C C X R ve sadece üç tane üretilmiş olan B M W Nazca M on iki gibi arabalar muhtemelen hiçbir zaman yola çıkmadı ve çıkmayacak. Ve bu da beni açıkçası fazlasıyla üzüyor. Tıpkı Dominic Toretto'nun dediği gibi bir canavarı kafese kapatmaktan daha acı bir şey yoktur.
Nothing sadder Than locking a beast in a cage.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer aklınızda bu tarz video fikirleri varsa onları da yorumlarda belirtin ki ben de bir göz atayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.